Sevgili dostum, asgari ücret on yedi bin iki lira olarak belirlendi. Bunun tüm asgari ücretlerimize hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Özellikle asgari olarak vurguluyorum çünkü spikerlerden milletvekilleri, siyasetçilere kadar herkes askeri olarak ifade ediyor ki bu yanlış bir kullanımdır. Asgari ücret en düşük, en küçük, en alt limit demek. Yani on yedi bin iki lira olarak belirlendi diye işverenlerin bunu verme zorunluluğu yok. Biz işveren dostlarımızdan işçinin ve emekçinin alın terinin karşılığı olarak on yedi bin iki liradan daha fazla bir ücret ödemelerini rica ve talep ediyoruz. Sevgili dostum, asgari ücretle ilgili bir gerçeği ifade etmek gerekir ki asgari ücret devletin memurlarına ödediği maaş gibi değildir. Asgari ücreti piyasadaki işveren kendi çalıştırdığı, istihdam ettiği işçisine verir. Asgari ücreti belirlerken multimilyoner, binlerce kişi çalıştıran sanayiciyi de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Mahalle arasındaki bakkal Muzaffer amcayı, Faruk abiyi de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu sebeple asgari ücretin biz bu şartlarda bu şekilde belirlendiğini ifade etmek isteriz. Ve yeni dünya siyaseti olarak insanı ve hizmeti önceleyen bir siyaset anlayışıyla olaya bakıyoruz. Ve sonuç olarak ez cümle on yedi bin iki liralık asgari ücret bize göre yetersizdir. En az yirmi bin lira olmalıydı. Ve bugünkü mevcut yükselme eğiliminde olan enflasyon ve sürekli artan kontrolsüz zamlar sebebiyle bu on yedi bin iki liralık asgari ücretin birkaç ay içerisinde tekrar açlık sınırının altında kalacağı ortadadır. Bu sebeple açlık sınırının altında kalacak olan bu asgari ücrete ikinci bir düzenleme gerekir ki yılda bir yapılan asgari ücret düzenlemesinin de yetersiz olduğunu ve iki defa yapılması gerektiğini ifade ederiz. Ve iktidar da bu son zamanlarda yapboza iyice alıştığından dolayı yıl içerisinde baskılardan ve şartlardan kaynaklı olarak ikinci defa asgari ücret düzenlemesine gidecektir.